Hepinize selam. Bugün Mr. Meat 2'ye geri dönüyoruz. Ne dediniz? Abi 3 gün sonra, sadece 3 gün kaldı. Ali odaya geç. İşte 3 gün kaldı. Bu oyun çıktığı an çıkar çıkmaz videosunu YouTube'a ekleyeceğim. Şu anda oyun gelmeden serisi yapıyoruz arkadaşlar. Oyun gelmeden bir tekrardan oynayacağız, göreceğiz, sevineceğiz. Tamam abi, açıldı oyunumuz. Escape main door yapalım. Şöyle normal olsun bakalım. Oyun arkadaşlar yeni güncellemesi, yeni sonu, soru işaretli sonu arkadaşlar. 3 gün sonra çıkacak. Size onu göstermeyi unuttum bu arada. Oynayacağız ve bayağı bir 6 dakika falan sürecek. Şöyle Mr. Meat'in sonu. Sonra şey yapıyorlardı işte. Siz hiç benim kanalımda videoyu görmediniz. Hemen başlayalım kısacası. Oyunu bitirmeyeceğiz. Bitirme bölümü yapmıyoruz abi. Sadece etrafa bakacağız. Ona bir küçük bir eğlenmeler yapacağız abi. Zaten tüm videolarını ben size gösterdim. YouTube'a koydum.
Are you all okay?
İnşallah.
I can't believe it.
Geçelim abi.
You've all turned into pigs.
Bu videonun sonunda çok güzel şeyler olabilir bu videonun sonunda. Ama bilmiyorum. Bu arada abi oyun videolarında niye yüzünü göstermiyorsun demişsiniz. Bazı videolarda gösteriyorum arkadaşlar. Bazılarında da gösterisim gelmiyor bazılarında da. Abi bir şey unuttun dersiniz. Şurada bir şey vardı abi. Buraya easter egg yazarsanız yani en sevdiğiniz YouTube kanalının kendi YouTube kanalınızın ismini yazınca aktivite oluyor. Şimdi kendi kanalımızın ismini yazalım. Logo çıkacak mı acaba? Efsane oyun. Çıkmadı. TRA diyor. Bizi eklememiş oyun yapımcısı. Sağ ol olmasın. Eklememiş bizi. Oyuna başlayalım. Bizim de böyle küçük bir sevmeler, sevdirmeler falan yapacağız. Gel lan. Aa. Ne lan? Aa. Aa. Abi tane falan ya. Aha. Bu Mr. Meat'in sonu. Kız. Hadi kalk lan. Konuşuyor.
Allah'ım. <laughs> Polisi de konuşalım. Size polisi de göstereyim. Polisi hiç görmemiştik. Polisi de göstereyim. Şimdi arkadaşlar bu oyunun amacı bu hapishaneden kaçmak. Biz kaçıyoruz abi. Biz buraya neden geldiysek izlemeye geldik bu gerizekalı adamı.
It seems that this drink contained my father's concoction. But how is that possible?
Ve idam olmuş hapishanede.
Hi, I'm Andrew. I'm the policeman who helped capture Mr. Meat a few years ago. I don't know what's going on now, but there seems to be quite a mess around here.
Diyor ben polis diyor. Tabii diyor. Mr.
I have an idea.
Meat hakkında diyor bir şeyler konuşuyorum diyor burada.
We can go to the reception control room and deactivate the emergency lockdown of the jail.
Aklımda bilgi kapıyorum diyor. Bilgi arıyorum diyor.
It's my idea, so it's up to you to prepare everything. <laughs>
Böyle böyle diyor.
Take this. I'm sure it'll help you so we can
Bana bir tane keski gibi bir şey verdi. Buna abi ne yapıyoruz demeyin. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Önce şuraya bakalım. Buradan bir anahtar çıkıyor. Bazen öbür yeri burada oluyor. İnşallah buradan çıkar. Bir arabanın anahtarı. Çıkmadı abi. Şimdi bununla ne yapacağız abi? Bunun iki işi var. Birinci işi kontrol şey için onu yapamayacağım. Şifreyi bilmiyorum. O sırada böyle kilitli yerler oluyor. Bunları açınca size ya battaniye ya da başka başka şeyler verebiliyor. Battaniyeyi yere atalım. Buraya bakalım. Allah Allah Allah. Dırs, dırs. Oha. Oha şimdi Mr. Meat gelecek. Dur bekleyin Mr. Meat. Ama bu yer ne oldu? Oha. Oha gel lan. Gel lan. Ha, hadi. Tamam dur tamam tamam tamam. Abi gelmiyor salak ya. Onu yakalanamadım. Koş lan koş. Gırtlak. Tavuk ya ne biçim koşuyor. Allah. Biz öldük. Tavuk dedik adama biz öldük. Size Game Over'ı da göstereyim arkadaşlar. Bu arada PUBG Mobile'e kıyafet alma özelliği videosunu da çekeceğim. Görürsünüz. İzlersiniz. Bayağı bir video çekesim geliyor arkadaşlar. Videolardan biri PUBG videosu yayınlamak. Uzun zamandır yayınlamıyorum. Kıyafet yapma videosu. Belki onun üstüne kıyafet alıp almayı gösterdikten sonra üstüne bir de One Man Squad maçı da yaparız. Bayağı iyi olur abi.
Şimdi amacımıza gelmeden devam edelim. Arkadaşlar böyle plan gibi bir şey çiziyoruz. Tabandan kaçacağız. Bizim ilk kaçışımız bu olmuş. Tabana çıkacağız. Böyle yapacağım abi. Oo, çatıya bak. Çatlamayız şu anda biz. Çatı kapalı ya abi. Bir açtım. Nereden iniyoruz abi? Nerede iniyordu bu oyunda ya? Bilmiyorum. Evet. Iniyorsun alacağız buradan buraya, tamam. İnşallah bakış atıyoruz. Belki yapmak isteseydim ama. Şu battaniyem şu an hazır. Sarkıp size gizli odayı göstersem mi acaba? Yok ya. Yeni gelecek yeri hemen size göstereyim, yeni güncellemede açılacak yeri. Aa, burada bıçak var. Uy. Gerizekalıya bak. Buradan altı üstü bıçak alıyoruz. Bıçağı şuraya alalım. Geldiğimiz yer burası değil. Buradan iniyorsun. Yani bir aşağı gidiyorsun bir adım. Sonra buradan böyle gelip dönüyorsun. Yeni yer tam nerede biliyorsunuz? Tam. Şuradan yukarı çıkıyorsunuz. Polisin orası ya. Buradan bir yukarı daha çıkıyorsunuz. Yeni yer işte burası kankam. Burada bir pis görünüyor. Bir şey gözüküyor orada. Orası yeni güncellemede gelecek. Burası ışınma şeyi. Portal gibi bir şey. Burada adamın silahının mermileri var. Oyun hakkında bilgi vereceksin arkadaşlar. Bilgi yok oyun hakkında. Oyun hakkında.
I think you haven't prepared everything yet, right?
Zaten öbür videolarda gösterdim. Yeni güncellemenin videolarını çektim, gösterdim farklı farklı videolarla. Mr. Meat geliyor, dur. Ona bir yakalanalım.
Come here right now.
No, no, no. No, no, no. No, no.
Kaç. Kaçtım. Sonra kaçtım abi. En üstte çık, şunun mermisini doldur. Mermi vardı koltuğun üstüne. Şuradan mı? Shotgun ammo diyor, silah şey işte. Niye vermiyor lan mermiyi? Silah şarj et diyor, anlamadım. Asla adam buraya koşacak. Gırtlak. Bıyıklı. Bıyıklının dedesi. Bunu alalım. Size şifreli kapıyı da göstereyim. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Yapacak bir şey yok. Biraz daha uzun yapmak isterdim ama yapacağımız bir şey yok abi. Yapacağımız bir şey olsa derdim. Elbette bayağı uzun yapalım derdim ama yapacağımız bir şey yok abi burada. Şu anda. Burada domuz biri var işte, oyun oynuyor. Oyuna bakalım. OK Plus oynuyor. Çanak OK Plus. <laughs> Burada şifreli kapı var. Kapı var arkadaşlar. Buna bir şey yapınca böyle sayılar çıkıyor. Ona nasıl gösteriyor ben bilmiyorum. Bir bug yöntemi var hayalet maçta, onu da adam soruyor. <laughs> Vurma dedin. Vurayım hemen şöyle. Adama gidelim. Öldüm abi. Bugün videomu burada bitiriyorum. Bye.